He, orada dur. Lan açlıktan da ölüyorum. Bu adama yemek ısmarlamaz ki. Ama satılık bir arazisi varmış. Onu bahane ederekten belki beleşten bir yemek yerik, değil mi? Selamun aleyküm.
Oo, aleykümselam Dursun, hoş geldin ya, ne yaptın?
Eyvallah Temel Aga, ne haber ya?
İyi vallahi ya, böyle oturmuşum, keyif yapıyorum.
Ya nasıl? Durumlar nasıl?
Allah'a şükürler olsun, iyiyim.
He.
İyiyim, iyiyim.
Ya gerçi çok da inanmak istemedim ama o bir arsam vardı senin, sen onu satayırım matayırım demişsin herhalde.
Ha.
Uşaklar dediler bana da.
Öyle bir arsam var, satayım var. Ya bu arsayı marsayı konuşuruz, o hiç problem değil. Ne? Çay kahve ne içersin?
Ya çay söyle de şimdi kahve aç karnına içemiyorum. Onu yemeğe söylersen ondan sonra içerim.
Nasıl? Ula Dursun, o üvey babanla aran nasıldı?
Heh. Allah'a şükürler olsun ama bir daha şey deme yani üvey babam falan deme.
Niye ula? Üvey baban değil mi? Baban öldü ya.
Ya tamam, Allah rahmet etsin, babam öldü ama belki de babam yaşasaydı bunun kadar sevmezdi beni.
He. Ne diyorsun ula? O kadar seviyor seni adam he mi ya?
Ya sevmek bir şey değil. Resmen böyle var ya üstüme titriyor.
Allah Allah, helal olsun herife ya.
Bir dediğimi iki ettiği yok.
Ne diyorsun?
Nereye gitse peşine gidiyorum.
Yani nereye giderse peşine getiriyor seni.
He he, hiç kızmaz, bağırmaz. Bir şey al derim o alır. Düşünsene yüzme öğretiyor bu ha.
Yüzme, denize mi getiriyor seni?
He he, kayıkla böyle biraz açılıyoruz.
He he.
Yüzme öğretiyor bu. Hiç böyle itiraz etmedi.
Nasıl öğrenebiliyor musun? Becerebiliyor musun yani?
Ya şimdi bunun stili biraz farklı herhalde.
Yüzme stili mi?
He.
Yani öğretme stili mi farklı?
Ha ha, öğretme yani.
Nasıl yani? Şimdi böyle sırt üstü mü yoksa kurbağala mı? Nedir kurbağalama yüzmesi derler. Ondan mı öğretiyorsa, sırt üstü yüzmeyi mi öğretiyorsa?
Ha yok, onlara daha...
Bir de şey var böyle bu yüzmede böyle kamburlama, kamburlama böyle, anlar mısın?
Ha.
Onları mı öğretiyorsa stil?
Yok, onlara daha hiç geçmedik.
Bu stil nasıl bir şeydir?
Ya şey şimdi büyük bir taşa ip bağlı, onu da boğazıma bağlı, onunla beraber beni denize ataya açıkta.
He?
Yani o ipi boğazımdan çıkartana kadar biraz zorlanıyorum ama onu çıkarttıktan sonra var ya böyle mermi gibi kıyıya kadar yüzüyorum.
Nasıl?
Bana öğrettiği yüzmenin stili biraz farklı.
Sen de ulan ne stili de mi var?
Stili yüzmenin var ya kurbağalama filan. <laughs> Bir dakika. Uzatalım mı? Yani nasıl stil böyle kurbağalama, sırt üstü mü?
Uzatalım süper olur. <laughs> Kurban olurum.
Nasıl yani?
Yok, onlara daha gelmedim.
Ya. Şu anda taşla uğraşıyorum.
Şu anda taşlanıyorum.
Hangi taş? Ne taşı? Ha?
Ya şimdi ben dalmayı öğrenmem için büyük bir kayaya ip bağlay, onu da benim boğazıma takıyor. Beni onunla beraber atıyor.
He? İşte onu
Onu çıkarttıktan sonra
çıkarana kadar biraz zorlanıyorum.
onu çıkarana kadar biraz zorlanıyorum.
Ama onu çıkardıktan sonra yüzerek karaya çıkarım rahat rahat.
Ha.
Ha, <laughs> tamam. La Dursun nedir öyle daldın gidiyorsun? Hayırdır?
Ya Temel, bildiğin gibi değil ya. Of.
Ne hayrola? Neyi bilmiyorum, bildiğim gibi değil. Ne da bildiğim gibi değil.
Ya bizim o İsmail Emice'nin kızı var ya, Arzu.
Arzu he.
Ya biz uzun zamandan beri ondan sevdalık ediyoruz. Çok da sevdim onu bir defa yani.
Ha, seviyorsun onu değil mi?
Ama yani şimdi iş ciddiyete bindi.
He.
İlla evlenelim diye.
He.
Sen tanırsın onu ya. Sen babasını babası da arkadaşındı. Yani nasıl bir kızdı? Bu kız hakkında bana yani ya ben ne kadar tanıyorum desem ya siz daha büyüksünüz, görmüş geçirmiş adamsınız. Yani ne bileyim ya, bir türlü karar veremedim.
Ya şimdi tamam uşağım, şimdi doğru diyorsun da şimdi kızı seviyorsun, şimdi onun hakkında da benden bilgi istiyorsun yani anladığım kadarıyla.
Ya en azından ailesini biliyorsun da ne yerler, ne içerler ben ne bileyim.
Şimdi ya şimdi uşağım şimdi tamam doğru diyorsun da şimdi ben onun hakkında pek öyle hani bilgili bir adam değilim yani onun hakkında sana bilgi verecek kapasitede değilim yani.
İyi de ben ne yapacağım o zaman?
Şimdi senin yapacak olduğun bir şey var.
Ne?
Biliyorsun o köyde bir falcı var.
Ha?
Biliyorsun o falcıyı değil mi?
O tepede evi var.
Ha. Şimdi falcıya gidersen falcı biliyorsun her şeyi bilir yani. Anladın mı? Gider falcıya tanışırsın. Tamam mı? O her şeyi bilir, her şeyi yani o konuda anlatır sana yani. Anladın mı?
Peki yani şimdi bunları tanımıyorsa her şeyi nereden bilecek ya? Görür mü öyle şeyler?
Ya görmez olur mu? Falcıdır bu. Falcılar bilir, her şeyi bilirler. Sen git bir falcıya tanış, o sana her şeyi anlatır. Onun hakkında sana gereken bilgiyi verir yani. Anlıyor musun?
Para alır mı?
Onu bilemem. Belki bir harçlık alır senden herhalde. Öyle tahmin ediyorum yani.
Yok şimdi bir şeyler desin bana da.
Ya.
Para önemli değil ya. Az buçuk bir şey veririz biz de ya.
Ya illa ki o her şeyi bilir. O konuda sana Gereken bilgiyi verecek. Yani buna inanıyorum yani ben.
Peki
Ben o kadar bilmem yani, anlar mısın?
cünümünü var mı? Şimdi gitsem?
Tabii tabii tabii. O şimdiki şey, derdini anladın, o her şeyi sana bilgi verir yani.
Ta tepede de bize bir saate zaten anca giderim ya. İyi o zaman ya.
Ya sen bir çık, sen git.
Ama bayağı rahatladım ha. <laughs>
Ha, hadi sen bir git. Yani ben o konuda pek bir şey bilmem yani. O bilir, halleder yani, tamam mı? Hadi bakayım. Lan ne hayrola? Çıkmadım mı? Ne yaptın?
Hani falcılar bilirdi.
E sen gittin mi falcıya?
Gittim tabii.
Ne o?
Tövbe olsun hiçbir şey biliyorlarsa. Yani bu falcılar ki orada onu gördük burada. Hava görüyorlar. Hiçbir şey gördükleri yok. Hiç de bir şey biliyorlarsa milleti kandırıyorlar.
Ne oldu çıktın? Ne dedi sana?
Gittim.
He?
Kapıyı vurdum.
He?
İçeriden bağırıyor ki kim o? Ya da ismimi bilmiyor. Kapıya kim var onu bilmiyor. Ben o kızı soracağım da kız hakkında bir şey bilecek he mi?
Ne yaptın peki?
Aldım akiri geldim.
Nasıl?
Neyi aldın geldin?
Aldım akiri geldim diyorum.
Akü. Akü ne?
Aykırı ne aykırısı anlamadım.
Akü o ne?
Aldım akiri geldim.
Ha aygırı, aygırı.
Aygırı. He, aygırı mı diyorsun?
Aygırı da aygırı. Ben de diyorum ne diyor,
Aygır
Akü.
ben anlamadım ki.
<laughs> o da diyor ki açayım.
Akü.
<laughs> Aç.
Çalışmayacak, aygırı almış çalışmış.
Ulan bir de aldım akiri derler ya.
Aygırı. Aygırı, ben de anlamadım onu işte.
Ya aygırı aygır.
Ya içimde düşünürüm, bir şey almış ama neyse, boş ver.
<laughs> Aldım akiri geldim de o kız da.
Beşir de diğer herhalde aygırı aldı orada, ne bileyim.
Akü.
<laughs> O da değil. Ulan sonunu değil gene olmadı herhalde bir daha çekeceğim. Bu bir yanlışlıkla bir şey aldı geldi oradan.
Çekeceğiz tabii. Ya.
<laughs>
Ulan dur gözümde yaş geldi. Ben de diyorum bir şey almış ama neyse bakalım.
Aldım açıyı derler de.
Aykırı da, aykırı kim alır?
Aygırı.
Aykırı.
Ya laf şeye göre değil.
Ya anladım tabii. Ya şimdi şive olarak tabii.
Ne?
Bizde aykırı, burada aykırı.
Kullandığınız bir aykırı.
Bizde de aykırı, bizde aykırı.
He.
Yani. Alo.
Ulan dalmışım uyumuşum ya.
Ya ne yaparsın lan burada?
Ya öyle oturuyordum içim geçmiş ya.
Ne oldu ulan? Akşam uyumadın mı? Sanki böyle bir rahatsız bir halım var yani, he?
Ulan bildiğin gibi değil ya. Sabaha kadar var ya göz kırpmamışım.
Hayır ulan nedir? Rahatsızlandım. Ne yaptın?
Ya yok ula ya, dün başıma gelenleri bir bilsen ya.
Ne oldu ki?
Ya dün kahvenin ona oturuyorum tamam mı?
He.
O sırada oradan bir kız geçti.
Kız mı?
He. Ama ya böyle bir şey yok. Aklım başımdan gitti. Daha önce bizim buralarda böyle bir şey yok. Bir kızı hiç görmemişim.
Allah Allah.
Ya bu kadar mı güzel olur? O saçlar, o fizik.
Ulan dedim, ben bu kızdan konuşmam lazım.
Ee?
Ama nasıl? Hemen cebimden çıkardım 200 lira.
He.
Telefon numaramı 200 liranın üstüne yazdım. Altına da yazdım ki beni arar mısın?
He.
He bak. Takıldım kızın peşine.
He.
Gittim arkadan vurdum ona. Dedim hanımefendi dedim bu parayı herhalde siz düşürdünüz.
He.
Hemen aldı.
Öyle oldu.
He. Biraz daha dedim takip edeyim onu. O sırada Kürdü dönerciye benim parayla döner ekmek almasın.
Dönerciye girdi, senin paralan döner aldı.
He.
Vay keriz, parayı kaptırdın değil mi?
Ya parayı kaptırdım tamam o ay yanmayırım.
Nereye yanıyorsun peki?
Ulan gece sabaha kadar dönerci beni aray. Bebeğim dönerimi beğendin mi?
Nasıl? Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Buyur hemşerim.
Ya bu iş ilanı verdiniz de ben onun için geldim ha.
Ha buyur otur. Detaylarına baktın herhalde gazetede. Daha önce yapmış mıydın bu işi?
Yaptım, arada yapardım onu he.
Zaten çok profesyonelce bir iş değil. Yani biraz anladın mı yeterli.
Yani.
Ben şey yapayım ha böyle bir ön kayıt yapayım seni. Ondan sonra biz gelenleri bir değerlendirme yapacağız.
He.
Uygun görülürsen, eğer bu işi de biraz yapmışsan zaten ararız seni ya.
He.
Ananın adı neydi?
Anamın adı mı?
Herhalde ananın adı. Benim anamın adı değil yani.
Ben nereden bileceğim senin ananın adını ya?
Ya hemşerim. Tabii ki senin ananın adı. Ananın adı diyorum sana.
He.
Yok mudur?
Var da olmaz olur mu?
E dede!
Yaz o zaman hadi. Naime Gargaris.
Gargaris soy ismi midir?
He.
He, tamam. Naime Gargaris. Nerede oturuyorsun?
Kör müyüm musun? Sandalyeye oturuyorum.
Ya öyle ben de sandalyeye oturuyorum. Yani nerede oturuyorsunuz? İkamet neresi?
Ha, kardeşimle oturuyorum.
Kiminle?
Kardeşimle.
Kardeşin nerede oturuyor?
Babamla oturuyor.
Ya iyi de baban nerede oturuyor?
Ya kardeşimle oturuyor.
Ya tamam onu anladık. Baban kardeşinle, kardeşinle babanla oturuyor da sen nereye oturuyorsun?
Ula galiba ben tertimi anlatamıyorum herhalde. Ula hep beraber oturuyoruz da.
He?
Allah Allah. Ula bu nasıl bir lokantadır ya? Yemeği yiyeli yarım saat oldu. Garson piyasada yok. Ula hesap istedik hala gelecek. Ya garson hesabı getirsene ula. Allah Allah ya. Hadi çabuk ol biraz ya.
Abi buyur. Hesabı ya kusura bakma, hafta sonudu ya. Bayağı yoğunuz yani, onun için yani. Yoksa şey değil yani.
Çorba. Tamam. Bir de tamam. Et. Et yemeği tamam. Da doğru. Su, o da tamam. Bu ne ya? Karsoniye. Ya ben karson yemedim ki.
Efendim abi.
Ya ben karson yemedim ki. Buraya ne yazar? Karsoniye. Ben karson yemedim.
Abi çorbayı yedin mi?
Evet dedim.
15 lira.
Tamam.
Tamam. Pide de yemişsin.
Tamam doğrudur.
Var mı bir sıkıntı?
Yok.
Et yemeğini de yemişsin.
Onu da yedim doğru.
Tamam. Suyu da sen içtin.
Tamam suyu da ben içtim.
İyi de abi itirazın nedir o zaman? Tamam da hesap böyle işte.
E bu karsoniye var burada. Ben karson yemedim ki.
Garson yayılmaz ki zaten abi.
Ya tamam yiyilmez de bu yemeği ben tek başıma yedim. Bunu karsonla yemedim. Demek ki sen beni bu hesaba karsonu da ortak ettin yani. Karsonla beraber yedik bunu biz. Sen git bu hesabın yarısını karsondan aldın. Ne bakıyorsun? Git karsondan hesabın yarısını al gel. Yarısını ben öderim. Allah Allah ya. Adam mı kazıklarsınız ya? Hayret bir şey ya. Karsonu ortak edeyim ya. O zaman alandan parayı.
Tabii şimdi dağlarda olacaktın değil mi? Atmaca zamanı. Oh gidemedim işte.
Ya hiç sorma Dursun ya. İşte abi çay fındık var ya. Bunlarla uğraşıyorum işte, ne yapayım? Bunlar bitecek ki. Ya bunlar bittiği zaman zaten atmaca zamanı da bitiyor yani.
Ya ama atmacacılık bir sevdadır yani. Çay may boş ver funduğu. Gideceksen gideceksin de.
Ya şimdi biliyorsun da atmaca avına ben hastayım yani.
Ya.
Hastayım ama yani. Ha, hatta geçenlerde öyle bir arkadaş yedirmiş de bir tane vermişti bana da. Çok da güzel idi.
Ama ya kendin tuttuğun zaman farklı oluyor da ya.
Şimdi bu arkadaşın da verdiği çok güzel idi de istemek de isteyemedim onu ondan yani böyle. Bir iki gün kaldı bende yani ama mecbur geri verdim onu ya.
He. Ya iyi bir şeydir ha.
Ya ben kuşları çok severim. Kuşlara hastayım. Senin bir ara, sende bir ara bir papağan vardı. Hep oynardım ondan. Çok da severdim onu. Ne oldu?
O eldi ya.
Ne? Ne? Eldi mi?
Ben evlendim. 3 ay sonra papağan eldi.
Demek ki Fadime'yi kıskandı da elde, he mi ula?
Yok ula yok.
Ya.
Papağan kahrından eldi, kahrından.
Nasıl karından eldi?
Bizim Fadime'nin ağzı durmuyor ki. Papağana peş vermeye, papağan da konuşamayınca gitti işte.
Nasıl?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Emice kaç gündür ben seni arıyorum ya.
Nasıl yani beni arıyorsun?
Kaç gündür telefonla arıyorum seni.
Ha?
Telefona bakmıyorsun ya.
Nasıl bakmayarım ula, benim telefonum her zaman açıktır.
Ya nasıl esnafsınız ben anlamıyorum ki ya.
Ne oldu hayırdır?
Yani mali satana kadar her şey iyi güzel. Mali sattıktan sonra adam tanımazsınız ya.
Ya tamam ne mal sattık sana da ne oldu? Bir şey mi oldu yani?
Ya Emice bana sattığın kombi bir haftadan beri olmuş makarna süzgeci.
He?
Dibinden çıkmayan su yok.
Ya su akı diyor yani.
Aynen öyle. Arayarım seni ki ya Emice bu ne olacak ne edecek? Telefona baktığın yok ya. İki defa dükkana geldim, dükkanda yoğudun. Buradaki adamlar da değiller ki patronla konuş. İyi de ben bir haftadır leğenle duruyorum eve ya.
Ya tamam da ben oraya sıfır kombi taktım. Nasıl kaçırıyor ya?
Ya ben ne bileyim Emice sıfır kombi taktığında nasıl kaçırıyor deyine. Usta da sensin, satan da sensin. Ben onu bunu anlamam Emice. Ben artık bir haftada çıldırmışım. Paramı ver, gel kombini al.
Ya nasıl paranı vereceğim de çelik kombi? Peki sen deldin onu. Peki yalnız peki kurcaladın onu.
İyi de benim kombiyle ne işim olur ki ben kombiyi deleyim ya? Sen ne biçim konuşuyorsun ya? Ben kombiyi niye deleyim ya?
Ya ben sana kombi ne kadar oldu satalı?
6-7 ay oldu.
6-7 ay oldu. E tamam 6-7 aydır kaçırmadı da şimdi mi kaçırıyor yani?
İyi de Emice ben ne ettim kombiye? Kurban olayım ya. Yani sıfır kombi değilsin.
Peki.
Altından kaçırıyor. 6-7 ayda bir kombi kaçırır mı ya?
Allah Allah, peki evde çocuklar kurcaladı mı?
Yahu çocukların kombiyle ne işi var Emice? Ben onu bunu anlamam. Hiç bahane bulma. Paramı ver, kombini al.
Ben orada kombi de almayırım, parayı da vermiyorum, anladın mı?
Almay mısın?
Almayırım. Parayı da vermiyorum.
Emice sen benim babamın kim olduğunu biliyor musun?
Nereden bileceğim onu? Git anana sor onu.
He?
Karşıla o hesabı bir kedirsene bana.
Buyur abi, afiyet olsun.
Sağ ol. Ya bana bak abi, şuradan falan yok mu masada ya? Bir şuradan getir de.
Yok abi. Şuradan koymuyorum masaya abi.
Ulan koskoca et lokantasında şuradan olmaz.
Ya abi normalde kürdan uluydu. Kürdan koyduk da bizim insanımız insan değil ki. Kullandıktan sonra geri koymayla onu. Alı götürüyorlar onu. Biz de vazgeçtik, daha koymuyoruz onu.
Nasıl? Ya bu aralar var ya, bu aralar inşaat işleri öyle türdü ki, öyle türdü ki. Ya bu inşaat ne bileyim yani o kadar da pahalı hem kiralar hem daireler. Yani insanların böyle daire alma şeyi de yani kalmadı. Parası olan alır tabii yani.
Ya şimdi benim anlamadığım bir şey var temelimizi bak.
2 liralık, 2,5 liralık daireler oldu 5 lira, 6 lira, 7 lira.
Evet.
Ya tamam oldu. Ona bir şey demiyorum. İyi de bu 6-7 lira kira veren adam kaç para maaş alıyor?
Ya onu bilemem şimdi. Bizim işimiz budur yani. Ya biz kiraları ona göre şey yaparız, ayarlayarız yani ben şimdi.
Ya tamam ona göre şey yapıyorsunuz da şimdi 6 lira, 7 lira, 8 lira, 9 lira, yerine göre 10 lira, 15 lira kira var. Ya kardeşim sen ne iş yaparsın da bu parayı ödeyiyorsun? Evlerde dolu. Hiçbir evde boş değil. Yani adam 10 bin lira kira isteği de hoş. Ev boş durmuyor. Ertesi gün kapa kapıp gidiyor.
Ya demek adam da ona göre işi gücü var. Kazanıyor da o kadar bu kirayı veriyor.
İyi de kardeşim yani herkes asgari ücret alıyoruz, geçinemiyoruz diye.
Ha.
E tamam asgari ücret 4250 lira. İyi de bu 7-8 bin lira kirayı kim veriyor o zaman?
Ya
Veya bu 4000 lira alan adam nereye oturuyor?
şimdi tamam doğru diyorsun da yani şimdi diyelim ki adam şimdi 4000 lira maaş alan adam şimdi nerede oturacak diyorsun. Demek ki oturmayacak, köye gidecek yani.
Ya iyi de kardeşim yani şimdi anlamadığım bir şey daha var.
Yani.
Aha mazot oldu 20 lira. Trafiğe bakıyorsun gene adım adım gidiyor.
Ya tamam işte.
İyi de bu o zaman bu mazot ile çalışmayı başka bir şey kodunuz var.
Ya tamam da şimdi yani biz her şeyi şeye göre ayarlayarız yani.
Sen zaten ayarlayasın temelimize. Ben sana bir konuda daha da kafayı takmışım yani.
Yani.
Hiç kusura bakma.
Hangi konuda ula kafaya taktın bana?
Ya iyi müteahhitsin. Güzel. Fevkalade de evler yapıyorsun.
He.
Ha bu son köye yaptığın ev hiç yakıştı mı sana?
Niye ula yakışmadı mı bana yani?
Yani 3 katlı böyle triplex ev yapmışsın köye.
He.
Sana hiç yakıştıramadım Temel emice.
Niye ulan evin nesi var da yakıştıramadın bana ya? Olmadı mı?
Ya nasıl olsun Temel emice ya? Sen yengemin mezarının üstüne ev yaptın. Yani bu iş miydi? Olacak bir şey miydi ya?
Ya sen onu mu bana demeye çalışıyordun yani?
İyi de nasıl böyle bir hata yaparsın?
Ya nasıl yapayım ya?
Yani yan taraf koskoca boş arazi, sen git yengemin mezarının üstüne evi yap.
Ula bir sor bana bakayım niye yaptım?
Ben de onu sorarım sana, niye yaptın?
Ya rahmetli hep sağlığına derdi ki üzerime hiçbir tane ev yapmadın. Ben de onun için onun mezarının üzerine yaptım onu işte. Üstüne ev yaptım yani.
Vasiyetini yaptın değil mi?
He.